Gel bakayım delikanlı gel. Yallah.
Amanos dağlarına hoş geldiniz, Amanos Dağları.
Nasıl?
Abi ne diyeyim mesela?
Nasıldı su?
Su 10 numara. Herkese tavsiye ederim. Amanos Dağları, şelale, buz gibi. Karadeniz'i aratmayan bir yer. Yeşillik, doğa, su 10 numara. Her şey güzeldi. Herkese tavsiye ederim.
Buraya gelmek zor mu?
Kesinlikle zor değil. Yolu çok güzel. Her taraf manzaralı, full yeşillik, doğayla iç içesiniz. Herkesi beklerim, tavsiye ederim. Mutlaka gelinmesi gereken yer.
Şu an bulunduğumuz bölge Amanos Dağları'nın yüksek zirveleri ve muhteşem saklı bir cennet diyebileceğimiz Şarlağan Şelalesi'ndeyiz. Çok güzel bir ortam. Buraya gelmek oldukça zorluydu. Yollar toprak olarak bir stabil yol açılmış ama Tam anlamıyla iyi olduğunu söylemek ne yazık ki mümkün değil ama zaten güzele ulaşmak da zordur. Amanos Dağları'nın yüksek kesimlerinde bulunan Şarlağan Şelalesi son günlerde artık bölge halkının da ciddi anlamda uğrak yeri haline gelmeye başladı. İnsanlar burada bu sıcak havada serinlemenin tadını yaşıyorlar. Burada en önemli etkenlerden birisi de tabii ki hiç şüphesiz güvenlik güçlerimizin Amanos Dağları'nda yaptığı temizleme harekatıydı. Bu harekatın sonrasında Amanos Dağları'nın tamamen terörden arındırılmasıyla birlikte şu an bölge halkı huzur ve güven içerisinde Amanos Dağları'nın güzelliklerini keşfetmeye devam ediyorlar. Burada röportaj yaptığımız vatandaşlarımızın da altını çizdiği bir konu var. Diyorlar ki burası Karadeniz değil ama Karadeniz kadar yaylalarıyla, doğal güzellikleriyle, coğrafyasıyla Karadeniz'e gösterilen o ilgiyi fazlasıyla, hatta daha fazla hak eden bir bölge diyorlar. O yüzden tüm yetkililerimizi, gerek siyasi, gerek bürokratik bütün yetkililerimizin Amanoslar'daki bu saklı cennetleri yayla turizmine kazandırmaları için bence ciddi anlamda çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Halk da böyle düşünüyor. Gazeteci olarak ben de böyle düşünüyorum. Umarız ilerleyen zamanlarda güzel projelerle Amanos Dağları'ndaki yaylalar ve doğal güzellikler daha ulaşılabilir bir hale gelir diye umut ediyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Burası Hatay'ın Hassa ve Payas ilçeleri arasında kalan doğa harikası Amanosların bir kolu. Şarlayan, Şarlak ve Sincan Şelaleleri adı altında yöre isimleri var. Sizleri buraya görmeye davet ediyoruz. Karadeniz yaylalarında farklı olarak Amanoslar'da da böyle güzelliklerin olduğunun farkına varabilirsiniz.
Amanosların saklı cennetine herkesi davet ediyoruz. Buyurup gelin görün.
Sosyal medyada gördüğümüz bu şelaleye bir grup eğitimci arkadaşımızla beraber geldik. Çok beğendik, çok güzel bir ortam. Herkesin buraya gelmesini tavsiye ederiz. Bizler de önümüzdeki süreçte öğrencilerimizle beraber umarım buraya gelebiliriz. Aynı zamanda Hassa Bisiklet Topluluğu olarak da arkadaşlarımızla buraya gelmeyi düşünüyoruz.
Sincan şelalelerdeyiz şu an. Karadeniz'in adı çıkmış ama bura Karadeniz'den daha güzel bir doğa, daha güzel bir manzara. Herkesi buraya gelmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederiz.
Terörün olduğu zamanlarda gelebiliyor muydunuz?
Yani ara sıra geliniyordu da şu an daha rahat geliniyor.
O kadar rahat gelemiyorduk şeye.
Aynen. Teröristler yolda yakalıyordu çünkü.
Artık
Gönül rahatlığıyla gelebiliyoruz.
Artık çok şükür gönül rahatlığıyla geliyoruz.